Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhakna bis salihin ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm. Bugün anlatacağımız hadis-i şerif şöyle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnnel halale beyinun. Muhakkak ki helal apaçıktır, bellidir. Ve innel harame beyinun. Ve haram da bellidir, apaçıktır. Ve beynehuma müştebihatun. Bu helalle haram arasında şüpheli olan şeyler vardır. La ya'lemuhunne kesirun minen nas. İnsanların çoğu onları bilmezler. Femen ittega şubuhati istebra'a lidinihi ve irzihi. Her kim ki bu şüpheli olan şeylerden sakınırsa dinini ve ırzını, yani onurunu, haysiyetini, namusunu korumuş olur. Ve men vaka fi'ş-şubuhati. Her kim ki o şüpheli olan şeylere düşerse ve gafil haram, harama düşmüş olur. Harama düşer. Kerra'i yer'a havlel hima. Bir çoban gibi ki bir çoban gibi ki o sürüsünü böyle girilmesi yasak olan bir arazi kenarında, etrafında otlatmaktadır. Yuşiku en yerta'a fihi. Girilmesi yasak olan bir arazi kenarında, etrafında e, sürüsünü otlatan çoban gibidir. Yani her an oraya girebilir. O yasak olan bölgeye o sürü dalabilir. Ela ve inne li kulli melikin himen. Dikkat edin, her bir padişahın, her bir melikin e, girilmesi yasak olan bir arazisi vardır. Ela ve inne himallahi maharimuhu. Ve yine dikkat edin ki Allah'ın girilmesi yasak olan arazisi, alanı haramlarıdır. Haram kılmış olduğu şeylerdir. Ela inne fil cesedi mudgaten. Dikkat edin, insan bedeninde bir et parçası vardır ki İzâ salahat salahal cesedu. O sağlam, salim olduğu zaman bedende sağlam olur. Ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluhu.
O bozulduğu zaman da bütün beden tamamen bozulur. Hepsi bozulur. Ela ve hiyel kalbu. Dikkat edin, o kalptir. Resul-i Ekrem aleyhisselam bize helalin ve haramın apaçık belli olduğunu anlattı. Sonra bu ikisi arasında şüpheli olan şeylerin bulunduğunu ve bunlara düşmenin harama düşmek olacağını belirtti. Şimdi e, bu neden önemlidir? Helal olan şeyler bellidir. Yani meşru dairede helal olan, helal kazanılmış rızıklardan yemek, içmek, konuşmak, uyumak, dinlenmek mesela bunlar helaldir. Bunlar helal olan şeylerdir. Haram olan şeyler de vardır. Yani başta tabii ki affedilmeyecek olan şirk, e, o affedilmeyecek bir haramdır. Yani adam öldürmek, hırsızlık yapmak, zina etmek, e, namuslu bir kadına veya bir erkeğe zina iftirasında bulunmak, e, bunlar da haram olan şeylerdir. Büyü yapmak, sihir yapmak, savaştan kaçmak, bunları anlatmıştık. E, bunlar da haram olan şeylerdir. Ha demek ki bu kesin helal ve haramlığı belli olan şeyler dışında helal mi haram mı bilinmeyen, insanların çoğunun bilemeyeceği şüpheli şeyler vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her kim ki her kim ki bu şüpheli şeylerden kendisini beri kılarsa, kendisini korursa ırzını, dinini ve ırzını, namusunu, onurunu, haysiyetini korumuş olur. Her kim ki bunlara düşerse o zaman harama düşmüş olur. Resulullah aleyhisselam şöyle buyuruyor. El birru husnul hulki. İyilik güzel ahlaktan ibarettir. Yani güzel huy demektir. Vel ismu, günah nedir? Ma hake fi nefsike. Senin içine sıkıntı veren şeydir. Günah ise kalbini tırmalayıp duran, senin içine sıkıntı veren şeydir. Bir de ve kerihte en yattali aleyhin nasu, ve insanların ona muttali olmasından rahatsız olduğun, yani insanların bilmesini istemediğin şeydir. Şimdi bizim içimizde sıkıntı oluşturan şeyler bizim için günah olan şeylerdir. Yani e, helal ve haramlığına dair kesin bilmediğimiz bir şey hakkında içimizde hangi duygu oluşuyor? Buna bir bakmamız lazım. Şimdi e, mesela e, mümin olmanın özelliklerinden bir tanesi de işte yapıldığı zaman mesela e, hani bir günah işlediğimiz zaman eğer üzülüyorsak, içimizde bir sıkıntı duyuyorsak o bizim mümin olduğumuzun işaretidir. E, şüpheli konu, şüpheli olan şeyler konusunda da yani içimize bir e, iş e, böyle Hani mübah olan, eşyada asıl olan mübah olmaktır. Bu mecellede de bulunan bir kaidedir. E, genel bir kaidedir. Hani haramlığına dair herhangi bir delil bulunmayan konularda biz ona e, mübahtır deriz. Ancak e, şimdi Resulullah Aleyhisselam zamanında sahabe-i kiramın mesela ifadeleri var. Diyor ki biz mesela e, harama düşeriz korkusuyla kendimize mübah olan birçok şeyi de terk ederdik. Yani bunlar e, helal olan aslında e, tam olarak e, mübah olan şeylerdir. Yani yapıldığında herhangi bir sıkıntı olmayacak şeylerdir ama biz onlara böyle tam emin olamadığımız için o mübah olan şeylerden bile vazgeçerdik ki e, haramlara düşeriz diye. Şimdi e, tabii ki kullar olarak, Müslümanlar olarak bizim de zaaflarımız var. İnsanlar kendilerine zayıf fetvalar arıyorlar. Yani e, işte şöyle olur mu, böyle olur mu, öyle olsa nasıl olur, olur, böyle olsa, öyle olsa nasıl olur, böyle olsa nasıl olur diye kendilerine bir çıkar yol. Yani herhangi bir işi kafalarında planlarlar, onu uygulamaya geçirecekleri zaman kendilerine bir fetva ararlar. Yani fetvaların da zayıfını bulmaya çalışırlar. Çünkü sıkıntılı bir konu olduğu aslında bellidir. Hani böyle bir fıkra olarak da anlatılır. Adamın bir tanesi sürekli hocalara işte sigara orucu bozar mı diye soruyormuş. Hep olumsuz cevap alıyor. Yani sigara orucu bozar mı? Bozar. Herkesten bu cevabı duyunca kendi kendine demiş ki ya aslında demiş bu sigara orucu bozmaz bozmaz da yani iyi bir hoca bulup soramadım demiş. Yani e, o kendine e, işine yarayacak bir fetvayı buluncaya kadar sorup durur, sürekli araştırır. Ama e, İslam böyle bir şey değil. Yani e, hani azimet vardır, ruhsat vardır. Tamam, ruhsatlar da e, e, işimize yarar. Yani böyle sıkıştığımız zaman e, bize bir e, çare olabilir. Ama azimet yolunu seçmek zorundayız biz. Yani sağlam bir kulpa tutunmak zorundayız. Bizi haramlardan koruyacak, e, haramlara düşürmeyecek bir yol tutmak zorundayız. Yine sahabe-i kiramdan birisi gelip e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme e, hani bir şey sormak istiyor. E, o sormadan Resulullah aleyhisselam e, e, biliyor hani Vabisa İbni Mabet radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme varmıştım.
O bana ben daha sormadan iyiliğin ne olduğunu sormaya mı geldin dedi. Ee, yani ci'te tes'elu anil birri. E, iyiliğin ne olduğunu sormaya mı geldin? Kultu naam, dedim ki evet ya Resulallah. Fekale istefti kalbek. Bana dedi ki kalbine sor. Yani hocalar, alimler, insanlar her ne kadar fetva verirlerse versinler, insan, mümin önce bir kalbine danışacak, kalbine soracak. Kalbimiz ne diyor yani bu işe? Kalbimiz de bize bir fetva veriyor. Kalbimizden de fetva istememiz gerekir. El birru metmeante el birru metmeante ileyhin nefsu. İyilik nefsinin onayladığı şeydir. İçinin itminan duyduğu şeydir. Vetmeenne ileyhil kalbu, kalbinin mutmain olduğu şeydir. Vel ismu ma hake fin nefsi, günah e, içine sıkıntı veren şeydir. Ve tereddede fi sadri, içinde tereddüt oluşturan şeydir. Yani böyle rahat olamadığın şeydir. Rahatlıkla yapamayacağın şeydir. Başkaları sana yap diye nice nice fetvalar verse bile içinde ve e, şüphe ve tereddüt uyandıran şeydir. Yani başkaları sana yap diye fetva verseler bile senin içinde bir tereddüt, bir şüphe oluşuyorsa o şeyi yapman doğru olmaz. Şimdi e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamber olmasına rağmen e, hani diyor ki insanlar gelip bana fetva soruyorlar, e, hüküm soruyorlar. Şimdi mahkeme, yani e, Resul-i Ekrem aleyhisselam aynı zamanda e, mahkemenin kadısıydı. Yani insanların davalarına da bakıyordu. E, buyuruyor ki aleyhisselam, hani iki kişi gelir e, benim huzurumda işte e, kendilerini ifade ederler. Olabilir ki birisi kendisini çok böyle hani düzgün ifadelerle filan e, savunur. Ben onun haklı olduğuna e, karar veririm. E, öbürü de kendi derdini anlatamaz. Onun da aleyhine e, yani bir hüküm vermiş olabilirim, fetva vermiş olabilirim. Bundan dolayı hani kendisini çok iyi ifade etmiş de ben onun lehine bir e, karar vermişsem ona ateşten bir kor parçası vermişimdir. Yani onu almaması gerekir. Burada buyurduğu gibi Allah Resulü'nün, Resul-i Ekrem'in burada buyurduğu gibi kalbimize mutlaka danışmamız gerekir. Şimdi insanlar e, davalaşıyorlar. Mesela avukatlık diye bir kurum var, bir müessese var. E, işte orada biz bunu alırız alırız. Yani bu, bu davayı biz alırız. E, orada e, artık kim kendini ne kadar ifade ederse. Hani bir de e, hani rüşvet vesaire dönüyorsa orada e, çok canlar yanıyor. Çok haksızlıklar olabiliyor. E, haklı olduğu davayı kaybeden çok insanlar oluyor. Şimdi e, adamın e, diyelim ki ağzı laf yapan, işte bu işleri bilen, hukuki boşlukları bilen e, veyahut da işte e, becerebilen meslek haline gelmiş e, bir avukat e, çok olumsuz bir e, olan davayı bile haksız olan bir adamı haklı çıkarttırabilir o mahkemeden. Ama mahkemenin üzerinde de, yani bu dünyadaki mahkemenin üzerinde de mahkeme-i kübra dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın huzuruna geldiğimiz zaman bir mahkeme daha var. Orada insanlar hesaplar bir daha yeniden görülecek. Gel bakalım, yani orada sen bunu kazanmıştın. Sana ait ol, olmadığını bildiğin halde, yüzde yüz sana ait olmadığını bildiğin halde bu hakka konmuştun, bu mala konmuştun veyahut da bu adama e, ceza aldırmıştın veyahut da kendin bu suçtan sıyrılmıştın, kendini e, aklamıştın, temize çıkartmıştın ama Allah'ın huzurunda da temize çıkabilecek misin? Yani bunun hesabını çok iyi yapmak lazım. Bunu kim yapacak? Bunu ancak mümin olan kimse yapabilir. Kalbinde muhasebe yapabilen, kalbinde e, murakabe yapabilen, kendini e, böyle e, muhasebe edebilen sadece yegane varlık mümindir. Yani mümin olması gerekir. Vicdanen e, yani inanç sahibi olmayan bir insan bile, böyle vicdanlı bir insan e, asla ve asla böyle bir şeye tahammül edemez. Hani e, insanlar madenler gibidir diye anlattık o hadis-i şerifte. E, insaf sahibi, izan sahibi, vicdan sahibi bir insan haksız yere kimsenin hakkına konmaz. Kimsenin e, hakkını kendi e, zimmetine geçirmez. Yani mahkemeler istediği kadar karar versinler. İstediği kadar hani e, otorite onun lehine karar versin. Ama e, eninde sonunda e, bir mahkeme daha kurulacak. O mahkemede, yani mahkeme-i kübrada, Allah'ın huzurunda e, kim e, ne durumda? Cenab-ı Hak ne buyuruyor? يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرِ. Orada bütün sırlar ortaya çıkacaktır. Kıyamet gününde. Hepsini bileceğiz. Kim ki, nedir? Kim haklı, kim haksız, mazlum, kim zalim, orada bir bir ortaya çıkacaktır. İnsanlar burada hani güçle, kuvvetle, parayla, e, Veyahut da e, işte e, kayırmacılıkla adamını bularak e, işlerini hal yoluna koymaya gidiyorlar. E, öyle değil. Yani asla ve asla Müslümanın yapmaması gereken bir şeydir. E, ama burada ben bir haklı çıkayım da ne olursa olsun e, sonrası kolay. Şundan bir sıyırayım. Sıyrılmış olmuyorsunuz. Yani mazlumun, e, mağdurun hakkı asla ve asla kaybolmaz. Mutlaka ve mutlaka bunların hesapları yeniden görülür. Boynuzsuz koç boynuzların hakkını alıncaya kadar bu iş devam eder. Yani bu e, orada sonuçlanır, orada neticelenir. Oraya kalmadan insanlar dünyada e, hakka, hukuka riayet etmeli ve dünyada hesabı kitabı iyi yapmalılar. Başka bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Resul-i Ekrem, "Da ma yuribuke ila ma la yuribuke." Sana şüphe veren şeyi bırak, şüphe vermeyene bak. Yani kendimizi şüpheli alanlardan çekip kenara çıkmalıyız. Şüphe olmayan, böyle içimizin rahat edeceği, e, hani e, kendisine şek ve şüphe bulunmayan, kendimizi e, şüphe olmayan bir alana çekmeliyiz. E, o zaman e, hani e, helal dairede yaşamış oluruz. Mekruh olan şeyler haram değil diye ya bir şey olmaz, nasıl olsa mekruh. Sanki e, iyi de mekruh da kötü bir şey, yani kerih görülen bir şeydir. E, mesela e, mekruh nasıl tarif ediliyor? E, e, çok affedersiniz, bir yol kenarından bir yerden geçerken işte bir e, leş olduğunu düşünün. Ondan çıkan koku hani bizi ne kadar rahatsız eder, burnumuzu tutarız filan. Böyle bir şeydir mekruh. Yani bunu e, ya bir şey olmaz diye e, bu işi mesela böyle e, kerih görülen, e, kötü görülen e, bir işi yapmak doğru bir şey değildir ki. Yani e, işte buradan hemen harama düşme tehlikesi gündeme gelir. Dolayısıyla e, o e, harama yakın alanlarda dolaştıkça dolaştıkça insan hemen e, harama düşebilir. Kalp konusuna bağlaması Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çok önemlidir. Şimdi e, bizi bu e, haramlara yaklaştıracak olan şey bizim kalbimizdeki bozukluklar olabilir. Yani insan böyle günaha düşe düşe de ne olur? E, yine Resul-i Ekrem'in ifadesiyle e, her günah işledikçe kalpte bir siyah nokta oluşur. Yani bizim kalbimizi çıkarttıkları zaman orada o siyah noktaları göremeyiz ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yani bunu çok güzel bir şekilde anlatmış oluyor. Yani o e, artık günah işleye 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 e, o kalp simsiyah olur. E, bunu nasıl temizleyeceğiz? O haramlardan uzaklaşarak.
Her günah işlediğimizde tevbe ederek veyahut da her günah işlediğimizde, her kötülük işlediğimizde onun yerine bir iyilik yaparak bundan kurtulabiliriz. Kalbimizi temizlemenin, kalbimizi cilalamanın, temizlemenin yolu budur. Yoksa kalbimizi simsiyah, kella bel rane ala kulubihim ma kanu yeksibun. Onların kalpleri yapmış oldukları o günahlardan dolayı kapkara kesilmiştir. Yani Cenab-ı Hak bunu apaçık anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Ve yine Üstad Said Nursi'nin dediği gibi her günahta küfre çıkan bir yol vardır. Mekruhlara, haramlara düşürür. Haram da insanı küfre yaklaştırır. E, küfre yaklaştığı zaman da yine anlatmıştık. Yani bir insan Müslüman olarak zina etmez, Müslüman olarak hırsızlık yapmaz. Yani imanı ondan ayrılır. E, kafir olmaz tam olarak ama e, kamil manada bir Müslümanken o işi yapmaz. E, iman e, iman e, özelliğini, mümin özelliğini yitirmiş olur yani. E, dolayısıyla e, o haramlara düşe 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 küfre yaklaşmış olur ve e, bir anda bir de bakarsın ki o yaptığı haramı artık helal saymaya başlar. E, haramı helal saydığı zaman da Allah korusun artık e, dinden çıkmış olur. Bu tehlikeleri göz önünde bulundurarak yani insan e, Müslüman olarak hayatımızı idame ettirmek zorundayız. Yani günlük hayatımızda biz bu din e, yani İslam hayat dinidir. E, yani modern bu çağda e, ya şimdi de nasıl olacak ki şimdi e, çarşı pazar işte rezil perişan, sokakta adım atamıyoruz, işte her taraf haram dolu, işte insanlar e, dürüst değil, yani sahtekarlık almış başını gidiyor, işte biz nasıl bunlarla baş edeceğiz? Biz e, yani İslam'ın öngördüğü, e, İslam'ın emrettiği her şeyi yerine getirerek ancak kendimizi muhafaza edip koruyabiliriz. Başka bir alternatifimiz yok. Başka bir çıkar yolumuz yok. İslam diye bir derdimiz varsa, Müslümanlık diye bir şey varsa gündemimizde ki olmalıdır, bu zorunludur. Ee, elbette ki e, elhamdülillah Cenab-ı Hak bize hidayetini nasip etmiş. E, kendimizi sürekli bu e, helal dairede tutmak zorundayız. Yani e, haramlara bulaşmadan, haramlara dalmadan ve Allah korusun haramlara düştüğümüz zaman da hemen ondan tevbe ederek, dönerek e, ve bir daha o haramlara düşmeyerek, oraya dönmeyerek kendimizi muhafaza edebiliriz. Hadisi mana olarak tekrar okuyalım ve bitirelim inşallah.
Ee, Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, şüphesiz ki helal bellidir, haram da apaçık bellidir. Ancak helal ve haram arasında, yani bu ikisi arasında e, şüpheli olan şeyler vardır ki insanların çoğu bunu bilmezler. Bu durumda kim şüpheli olan şeylerden kaçınırsa dinini de ırzını da korumuş olur. Kim de şüpheli şeylere düşerse harama düşmüş olur. Tıpkı koruluğun etrafında sürüsünü otlatan bir çoban gibi ki her an o koruluğa düşme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Haberiniz olsun ki her bir padişahın, her bir melikin bir koruluğu vardır. Yani girilmesi yasak olan bir arazisi vardır. Allah'ın girilmesi yasak olan alanı da haramlardır. Haberiniz olsun, bedende bir et parçası vardır ki eğer o sağlıklı olursa cesedin tamamı sağlıklı olur. Eğer o bozulursa cesedin tamamı bozulur. Haberiniz olsun, işte o et parçası kalptir. Evet. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm.